Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşımla E S oynuyoruz. Gene engelli engelli gülüyor. Hep engelli engelli gülüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gel lan bugün. Gel lan buraya. Geldi nihayet. Geldi. Amına amına. Kabala kabala.
Arkadaşlar şu anda ne yaptığını bilmiyorum ama o da şu anda kayıtta ve her zamanki gibi aynı kişiyle video çekiyorum. Kendisi kim olduğunu biliyor. Bir önceki videolardan yapabilir, görebilirsiniz veya ben zaten e, videonun koymuş olurum bu videoyu yayınladığımda.
Ağzına soktum mikrofonu.
Arkadaşlar şimdi biz yapalım bunu.
Bla bla bla.
Sonra görüşürüz. Hadi yerine geç, sen de başlayalım.
Arkadaşlar şu anda açılmıyor, bir saattir bekliyorum. Bu arkadaşımız giriş yapmadığından dolayı bekliyorum. Evet arkadaşlar, ee, oyuna başladık.
Evet arkadaşlar, oyuna başladık.
Böyle arkandaki dolabı açmayı unutma.
Tamam. Bu arada arkadaşlar e, başlıktan da göreceksiniz ama ben yine de videoyu, videonun konusunu anlatayım sizlere. Bugün arkadaşlar e, zor modda Ace bitirmeye çalışacağız.
Geldi geldi.
Zor modda Ace bitirmeye çalışacağız arkadaşlar bugün. Bir önceki bir, bir sonraki videolarda da tabii ki kabus modda bitirmeye çalışacağız. Bayağı zor olacak. Peki arkadaşlar şimdi arkadaşım bir şey diyecek.
E,
Ne diyorsun?
arkadaşlar bir de ben E S videosu çekecektim ama e, da, e, kaç iki gün önce mi ne e, yayınladığımız videoda sıkıntı çıktı. Yani benim video bir kap kapkara gözüküyordu. O yüzden sadece arkadaşım yükledi videoyu. Ben yükleyemedim.
Yani
Yani o anda ben de kayıttaydım ama benimkinde bir sorun çıktı.
yani arkadaşım demek istiyor ki siyah ekranlar çıktı, böyle değişik bir şey oldu. Video çöp oldu onunki. Benimkinden izlersiniz artık.
Zaten ben de o videoda varım.
Evet, o videoda var, hatta video çekiyor gibi gözüküyor. Zaten videoda çekiyordu ama çektiği video maalesef ki çöp oldu.
Oha, kapı çarptı lan.
Hadi ne yapıyoruz?
Ee, ben topluyorum. Aa geldi.
Ah geldi böyle.
Bak iyi de zorda oynuyoruz. Ben kabus açmış o... <gasps> Ben kabus açtım yanlışlıkla.
Şaka yapıyorsun.
Bakayım. Vallahi kabus açmışım. Adam beş yüzde gidiyor. Baksana kam gözden. Bak gözüm yok.
Hani?
Geldim de
Kabus mu açmışsın, göstersene.
kabus açmışım da gözüm bitti. Sonuncuyu kullandım. Hadi gel gel aynı yerde.
Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Maalesef ki arkadaşım kabusu açmış. Neyse zor modu da çekeriz. Hiç olmadı. Zor modu da çektiğimizde zor modu önce. Bunu da sonra yayınlarız.
Allah bilir.
Yani ama siz anlayın bunun önce olduğunu.
Adam şu anda beş yüz basıyor. Gerçekten beş yüz basıyor.
Neredesin?
Dolaşıyorum. Aa!
Kaç?
Arkadaşlar gördünüz mü? Son anda topuklamasaydım geberdiydim.
Nerede olduğuna bakabiliyorum artık. Şimdi
Bak gördün mü, beş yüz basıyor.
burada bir şey yok sanırsam.
Ee, ben aldım orayı.
Hı hı.
Burada bir de ben kabus açmışım çok kötü yanlışlıkla ya.
Yani yerine geçsene hadi.
Benim sesim de gelsin diye.
Sesim geliyor.
Geldi.
Geliyor geliyor. Geliyor. Nerede bu? Bodrum'da, Bodrum'da.
Öldüm, öldüm. Yüzde yüz öldüm.
Bodrum'da. Gözüm var.
Geldi.
Benim yakınımda değil. Ya.
O katta.
Hadi hadi ekran görüntüsü alıyorum. Arkadaşlar ekran görüntüsü aldım. Profil fotoğrafım yapacağım onu.
Oyundu.
Bir önceki videoda da söylemiştim hatta.
Aynen. Bir, bir sabit kalsa da bir çeksem şu fotoğrafı diye söylüyordum.
Şimdi ben de net öldüm. Ben net öldüm.
Aa, gördüm seni.
Öldürdü ya.
<laughs> Videoda görürsün seni. Kendi seni izliyordum. Bence ana menü diyelim ki no.
Sen hard yapmışsın zorluğu.
Yani
Ya hard zor değil mi ya?
Nord. Ya bilmiyorum ki tam. Bir dakika, ana menü dedim. otuz sekiz topladık.
Ben de anlamayayım dedim.
Bir arkadaşla oyna dedim.
Ben oluşturdum mu?
Zor mu? Zor yaptım. Ee, ortaklık dedim. Ee, kendim bak.
Arkadaşlar bu arada sorun çözüldü. Ee, videodan ayrılmanıza gerek yok. Zor modda oynuyoruz şu anda. Daha doğrusu videodan ayrılmanıza değil. Telaşlanmanıza gerek yok. Veya
Biz oyuna girelim, geliyorum arkadaşlar.
garipleşmenize gerek yok.
Evet arkadaşlar, e, oyuna tekrardan başlattık. Normal zor, zor mod aldık.
Evet arkadaşlar oyunu tekrardan başlattık.
Arkandakini aç lütfen.
Tamam. Ay pardon. Arkamdaki, arkamdakinde hiçbir şey yok.
Sonra açtığımdan emin değilim. Sonra açmışımdır umarım. Heh, normal olmuş gibi. Biraz hızlı gibi.
Gördün mü ki sen?
Evet, bir baktım geldi. Odadan ayrılma.
Ha, iyi.
Gitmedi şuraya.
Gitti.
Ben onu gittiği yöne doğru gidiyorum şu an. İki dakikada girdim. Hı.
Aa! Aa! Ne oldu biliyor musun? Videoda izlersin. Bak şöyle oldu bak, ben gidiyorum bak. Adam böyle. Böyleydim yani.
Hı. Ölüyordun az kalsın yani.
Aynen geber. Aynen koşmasaydım.
Gel yukarı.
Y- yukarıda mı ki baksana.
Benim gözüm yok.
Hani yoktu.
Yukarıdaymış.
Aa gördüm seni yine. Yine gördüm seni.
Dibimizde. Yukarı çıkıyor geri ya.
Kameradan bakıyorum.
Hı hı.
Kamera diyorum işte. Çıktı mı?
Evet çıktı. Bas.
Nereye?
Aşağı.
Aşağı basamaz. O, o da yok. Bir tane var. Bir dakika senin tipine bir bakayım. Böyle bir dur. Şuna bak.
Kırmızı.
Aynen bizim burnumuz bir de niye böyle uzun anlamadım.
Benim de sabit kalsın.
Sen de sen de kal bir. Sana bakınca bir benim kasıyorum. Ya niye yine yukarıda?
Benimki evet evet benimki de bazen kasıyor. Evet evet.
Bana baktığında değil mi?
Bakınca. Evet.
Gitme yukarıda.
Benim kasıyor. Tekrar oynaya basamıyorum.
Evet. Anahtarım bitti. Ee, ne yapacağız?
Hmm. Arkadaşlar biz yine bir halledelim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bizim katta başladı lan.
Hmm.
Arkandakini unutma bak.
Bir çıkmadı şuradan da. Geliyor olabilir. Oraya tek alır mısın?
Burada bayağı bir zoru böyle. Yeni bir harita.
Dur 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 dur. Göz.
Kapı çarptı lan.
Onu ben yapmışım.
Yok kapı çarptı. Bam diye.
Burada arkadaşlar.
Geldim. Gitme lan. Gitti. Çıkak hadi.
Nerede? Görünmüyor.
Hadi çıkak.
Bakıyorum. Burada.
Burada değil. Hadi o koridorda niye bakıyorsun ki?
Yukarıda.
Ben odaya girdim.
İstediğimiz.
Ben odaya girdim ki. Sen duruyorum.
Yok. Bu ne?
Yukarıda mı ki?
Çikolata parçacıklı kurabiyeler. Ay çok umurumdaydı.
Ben de karşıya girdim.
Var.
Lan ikisinde de var.
Girdi. Oo çok iyi. Fotokopi bastım en son.
Bir de şey çoğaldı değil mi ya?
He otuz evet. Hem hızlı hem de otuz. Kabus da daha kötü.
O değil de. Arkadaşlar biz kabusu bitireceğimizi pek bitirebileceğimize pek emin değiliz.
Aynen. Daha bunu bitiremiyoruz la.
Daha bunda bile ölüyoruz. Yine geliyor ya.
Dur bakayım. Aşağı iniyor.
Yine. Ben fotokopi aldım.
Aşağı iniyor. Ben aldım çoktan.
Neredesin?
Bir tane oda var ya saatli dediğin. Videoda hatta. Geçen videoda demiştin.
Gel gel.
Geldi. Açtım kapattım. Bak böyle. Garip açıyoruz değil mi ya?
Evet.
Baya garip.
Nerede bu ya?
Lan arka arkaya video ata atabilir miyiz ki acaba?
Hadi.
Ha, gitti değil mi?
Hı.
Parmağımı garip bir şekilde yapıyordum ya. Onu yapmaya çalışıyorum.
Anahtar.
Ben Deli Game, Deligamerr yazıyor değil mi?
Sen burada.
Yukarı geliyor bodrumdan doğru.
O kim kapattı onu?
Ya işte arada sırada çarpıyor işte de gördün mü? Geldi geldi.
Bunlar nasıl?
Gözün var mı bir baksana.
Benim mi?
Ha, nerede?
Üç tane.
Nerede?
E, Bodrum'da.
Yemin et.
Evet evet. Neredesin?
Şu merdivenli odaya gittim.
Boş. Merdiven merdivenli oldu.
Sen büyük olanda mısın?
Hı, ben değişik bir yer. Ama ben de senin oradayım.
Mumların olduğu yer.
Seni takip ediyorum.
Allah işte. Bodrum'a ineceğiz. Bodrum'da sıkıntı.
Bodrum çok sıkıntı ya. Gel.
İyi de Bodrum'a inmek zorundayız. Bitti ki yukarıdakiler.
Hadi gel Bodrum'a iniyoruz o zaman.
Işınlarsa Bodrum'a. Yok beni orta kata ışınladı. Seni.
Ben girmedim ki.
Gir.
E, sen kötü olursan diye seni bir yere ışınlarsın.
Yo ben normal.
Ben de geleyim mi orta kata?
Evet gel. Ama seni başka biri ışınlayabilir. Neredesin? Aa geldin.
Tam da senin olduğun.
Burada sen nerede, benim gözüm yok.
Benim gözüm üç var.
Nerede?
üç üç.
Nerede işte?
Ne nerede?
Adam.
Ay göz diyorum göz. Ay adam. Yine Bodrum'da, yine Bodrum'da. Levye var. Bir sürü şey.
Lan önüme bir gelme, kasıyor.
Geliyor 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 geliyor.
Gitme. Aa!
Öldürdü beni. Ama çok uzaktan öldürdü.
Ne yapalım?
Tekrar oyna.
Tamam. Burada son, bu burada da bunda da ölürsek.
Arkadaşlar bunda da ölürsek videoyu sonlandırıyoruz, haberiniz olsun.
Yok, ondan sonrakinde ölürsek.
İşte ondan sonrakinde. Çünkü daha video on üç dakika oldu.
Seninki de mi?
Hı hı.
Of, çok sıkıntı olacak ya. Bir saat editle uğraşacağım.
Ama orada beni çok bir şey yanlış öldürdü ya. Orada öldürmemesi lazımdı beni.
İyi de sen niye gidiyorsun ki adam bodrumda bile bile? Adam hızlı.
Tamam da orada bug'a girdi.
Kamera döndü böyle değil mi?
Kamera dönmedi de adam Mars'tayken beni öldürdü.
Mars'tayken beni öldürdü. Geldi işte. Kesin yüzde... Evet.
He, ben mi yapıyorum? Duydum.
Aa! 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 Öyle bir kas... Allah! Duvardan saçı geç.
<laughs> Tekrar oyna.
Dedim ki. Ya burada olduğunu biliyorum. Niye kapıyı... Bak ben şöyle kapının köşesine baktım. Bak şöyle. Bir de kas, sen önüme geldin. Kastı, kaçamadım. Ekran kendi kendine döndü.
Bir de arkadaşlar Emre diye biri bana e, eline sağlık falan demiş. Öncelikle onun için çok teşekkür ediyorum. E, pek bir şey yapmadık aslında. Edit falan da yapmadık. Hani arkadaşlar Emre kim? Yani Emre'ye söylüyorum onu tabii ki de. Emre bana kim olduğunu anlatabilirsin. Eğer beni bir yerde gördüysen.
Kardeş bana abone misin? Abone olsana la.
Arkadaşıma da abone olmayı unutma tabii Emre.
Düşünsene benden geliyormuş bir de.
Bir de Emre beni tanıyorsan söyle. Çünkü ben seni tanımıyorum.
Hayır. Hayır düşünsene bir de benim kanaldan geliyorlarmış. Abone olun diye topluluktan gönderdim ya seni. O yüzden.
Ha, arkadaşımın kanalından geliyorsanız iyi yapmışsınız değil mi?
Ee, deli ve çılgın oyuncudan geldik deyin. Öyle yazın. De deli ve çılgın oyuncudan geldik diye yazın.
Aynen aynen. Deli ve çılgın oyuncudan gelenler deli ve... Nasıl ya? Sen demin arka taraftaydın. Allah Allah.
Geldi geldi.
Öldürdü.
Kapat.
Of.
Kımıldama kımıldama kımıldama.
Odadan odaya çıktım. Ha, buradayım.
Ya biz bunu zor modda bitiremeyiz ya. Boşuna uğraşmayalım.
Aynen, ölürsek zaten bu son. Video bitireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Tamam, kamera kendi kendine. Ben hiç ölmedim. Öyle deyip ölmem.
Bir şey buldum mu?
Birkaç tane altın çuval.
Üç şeyim var. Nereye gidiyor?
Yukarıda.
Aşağı geliyor olabilir.
Beni görüyor musun kameradan ki?
Bir de arkamızdan kesiyormuş.
Yok, o Charlie olur. Charlie ışınlanıyor yani.
Charlie?
<clears throat> Charlie diye bir tane karakter var da. Merhaba abi.
Gitti sen.
Evet, gittim ben. Yukarı çıktım.
Aa, geliyor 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 geliyor. Öldürdü beni ya.
Neyse. Ben hemen iyi gidelim de.
Bence bir, bir tur daha oynamaya var mısın?
Yok ya, nasıl olsa anahtarlar bitti. Ya.
Bir tane daha oynayalım mı be?
Ya yok ya. Bit, bitireyim.
Arkadaşlar biz bir düşünelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Eyes oynadık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kapıya dayama lan.